Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Görme Engelli Apple Dünyası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir anlatımla karşınızdayım arkadaşlar. Ben Hasan Ali. Bugün sizlere Türk Telekom'un eyesense uygulamasını anlatmak ve tanıtmak üzere sizlerle birlikte olacağım. Anlatıma geçiş yapmadan önce hala kanala abone değilseniz içerikler hakkında haberdar olabilmek için kanala abone olmayı, YouTube bildirimini açıp tümü olarak işaretlemeyi, gönderilerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin anlatımımıza geçiş yapalım.
Uygulama değiştirici. EZO, eyesense, etkin. Nesneli, eyesense, nesne tanıma modu değiştir.
Anlatım yapabilmek için otomatik moddan manuel moda geçiş yaptım arkadaşlar. Modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Sürgüle diye bir seçenek var. Bu seçenek aracıyla otomatik nesne tanıtma, fotoğraf çekimi, renk tanıtımı gibi özellikleri otomatik olarak algılıyor. Sürgüle kısmına bastığımız zaman da otomatik moddan manuel moda geçiş sağlıyoruz. Hangi özelliği kullanmak istiyorsak o özelliğin üstüne bir sefer çift dokunduğumuz zaman o özellik otomatikman aktif konuma geliyor arkadaşlar. Fotoğraf çekebiliyoruz. Yani selfie yapabiliyoruz.
Nesneleri tanımla.
Nesneleri tanımla deyip işte burada masa mı var, dolap mı var, yatak mı var, bilgisayar mı var, televizyon mu var? Oradaki eşya neyse otomatik algılamayı aktif hale getirirseniz hangi eşyanın önüne doğru telefonu tutarsanız kamera onu algılıyor ve o eşyanın ne olduğunu sizlere söylüyor arkadaşlar.
Fotoğraf çekme modu. Renk tanıma modu.
Nesne tanıt.
Nesne tanıt, fotoğraf çek ve renk tanıt olmak üzere 3 seçenek var.
Fotoğraf çek. Renk tanıt.
Fotoğraf çekte işte bildiğiniz gibi fotoğraf çekiyoruz. Yani tek başımıza herhangi bir insana ihtiyaç olmadan, daha doğrusu gören bir insana ihtiyaç olmadan tek başımıza fotoğrafımızı çekip paylaş yöntemiyle hangi sosyal medya platformunda paylaşmak istiyorsak onu da seçip ondan sonra hikaye olarak mı, gönderi olarak mı, nasıl paylaşmak istiyorsanız o şekilde paylaşabilirsiniz.
Renk tanıt.
Renk tanıt. Burada da bir oda içerisindeki eşyaların renklerini bilmiyorsunuz. Ya da ne bileyim bir pantolon aldınız, bir de gömlek. Bunlarla alakalı renk uyumunu kafada oluşturmak için pantolonla gömleğin rengini bilmeniz gerekiyor. Otomatik algılama açıksa, yani seçiliyse renk tanıt kısmına çift dokunduğunuz zaman, yani onu seçili hale getirdiğiniz zaman pantolona doğru tuttuğunuzda işte mavi, yeşil diye rengi tanımlıyorum deyip ondan sonra da bize rengi mavi, yeşil, sarı, kırmızı, beyaz diye rengi söylüyor arkadaşlar. Otomatik oynatma ve manuel oynatma diye, yani otomatik mod, manuel mod diye iki seçenek var. İstemsiz şekilde fotoğraf çekmesini istemiyorsanız, kendi kontrolünüzde olmasını istiyorsanız otomatik moddan manuel moda çevirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi renk tanıt, nesneleri tanımla ve foto özelliklerini birebir uygulamalı olarak size göstereceğim şimdi.
Fotoğraf çek. Nesne tanıt. Nesne tanıt. Renk tanıma modu. Fotoğraf, nesneleri tanımla. Nesneleri tanımla.
Nesneleri tanımlıyorum, lütfen bekleyin.
Şu an tarama yapıyor. Bulamadığı zaman da
Hiç nesne bulunamadı.
diyor mesela. Ya da sola kaydır, sağa kaydır.
Yukarı lütfen, aşağı lütfen diye bizi yönlendiriyor.
Fotoğraf, nesneleri nesne tanıma modu değiştir. Fotoğraf çek, nesneleri tanımla. Nesne, sürgüler. Nesneleri nesne tanım, sürgüler.
İşte bu sürgüler dediği yere çift dokunduğumuz zaman otomatik mod, pardon, manuel moddan otomatik moda, otomatik moddan manuel mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz.
Nesneleri tanımla. Fotoğraf çekme modu. Nesneleri tanımla. Nesneleri tanımla.
Nesneleri tanımlıyorum, lütfen bekleyin.
Ve nesneyi tuttuktan sonra mümkün olduğunca telefonu sabit tutmaya çalışın arkadaşlar.
Hiç nesne bulunamadı.
Ben kulaklığın üstüne tutuyorum ama ne hikmetse kulaklığı bir türlü algılayamadı arkadaşlar.
Fotoğraf çekme modu. Renk tanıma modu.
Renk tanıma moduna bakalım.
Otomatik renk tanıma modu aktif, sağ üstten manuel moda geçebilirsiniz.
Renk tanıma modu. Rengi tanımla.
Flaş kapalı, sol üst köşeden flaşı açabilirsiniz. Rengi tanımlıyorum, lütfen bekleyin.
Renk tanıma modunda otomatiğe döndü kendi kendine.
Beyaz.
Mod değiştir. Flash aç.
Rengi tanımlıyorum, lütfen bekleyin.
Mod değiştir. Mod değiştir.
Manuel renk tanıma modu aktif, ekranın ortasına dokunarak rengi tanımlayabilirsiniz.
Kendi kendine renk tanımlama yapmasın diye tekrar otomatik moddan manuel moda geçiş yaptım. Ve bunu da bu şekilde görmüş olduk arkadaşlar.
Krem.
Rengi tanımla. Mod değiş. Flash aç.
Flash aç. Buraya da flash'ı kullanmak istiyorsak kapalıysa açarız. Açıksa da kapatabiliriz.
Mod değiştir. Rengi, nesne tanıma modu. Fotoğraf çekme modu.
Fotoğraf çekme moduna bakalım.
Fotoğraf çekme modu.
Fotoğraf çekme modu aktif.
Kamera değiştir.
Nesneleri tanımak için sol alttaki, renk tanımak için sağ alttaki butona basın. Paylaşım yapmak için sağ üstteki, kamerayı değiştirmek için sol üstteki butona basın. Ön kamera açık. Sahnede bir kişi var. Sola ve aşağı lütfen. Sola ve aşağı lütfen.
Mesela şu an bizi yönlendiriyor. Flash'ı açın. İşte kamerayı sol üst köşeden ön kamera ve arka kamera olmak üzere değiştirebilirsiniz diye de bilgilendiriyor. Ve telefonu hangi yöne çevirmem gerekiyor, onu da bize söylüyor.
Paylaş.
Sola ve aşağı lütfen.
Paylaş diyor mesela. Buraya da bastığımız zaman da
Nesne paylaş.
Sola ve aşağı lütfen. Sola ve yukarı lütfen.
Paylaş.
Aşağı lütfen.
Nesne tanıma modu. Renk tanıma, nesne, fotoğraf çek.
paylaşa bastığımız zaman da dediğim gibi WhatsApp, Instagram, Facebook gibi sosyal medya platformlarında paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar.
Sola lütfen. Sağa ve aşağı lütfen.
Nesne, renk, nesne paylaş. Kamera değiştir. Paylaş. Kamera değiştir.
Bunu da size göstereyim.
Arka kamera açık.
Kamera değiştir. Paylaş. Kamera değiştir.
Tekrar ön kameraya geçiyorum.
Ön kamera açık.
Kamera değiştir. Paylaş. Nesne tanıma modu.
Sahnede otomatik nesne tanıma modu aktif.
Nesne tanıma modu.
Sağ üstten manuel moda geçebilirsiniz.
Nesneli, foto, nesneleri fotoğraf çekme, nesneleri tanımla. Nesne tanıma, sürgüler.
Nesneleri tanımlıyorum. Lütfen bekleyin.
Bakalım bu sefer algılayacak mı? Tekrar denedim şansımı. Bekliyoruz.
Sahnenin ortasında bir masa buldum.
Nesneleri fotoğraf çekme modu.
Nesneleri tanımlıyorum.
Eğlence klasörü.
Lütfen.
13 uygulama.
Tekrar yapmasın diye uygulama değiştirici ile uygulamayı arka planda bıraktım.
Uygulama değiştirici. eyesense, etkin. Nesneleri ESN, sürgüler. Nesne tanıma modu değiştir.
Manuel nesne tanıma modu aktif. Ekranın ortasına dokunarak nesneleri tanımlayabilirsiniz.
Sürgüler.
Ve tekrar otomatik moddan manuel moda geçişini sağladım arkadaşlar. Benim bugünlük anlatımım bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlemiş olduğunuz için sizlere teşekkür ederim. Bir sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, YouTube bildiriminizi açıp tümü olarak işaretlemeyi, gönderilerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.